Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sakarya'dayız. Tatile geldik. Hava durumunda kar gördük. Atladık geldik. Çok ani gerçekleşti. Ben de dedim ki oraya giderim, videoyu orada başlatırım. Bugün günlerden çarşamba. Yarın gece, perşembe gecesi kar bekliyoruz. Bir hafta boyunca kar yağışı var.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim.
Onun haricinde çok güzel bir tatil vlogu olacak belki de. Şimdi dikkat ettim ki buradan gözükmüyor ama Görkem odun kesiyor dışarıda amcamla.
İçerideyiz abi. Böyle içeri oturmaya gelmedik.
Ne anlatıyorsun lan yine? Ne yapıyorsun lan orada? Aa, amcacım kolay gelsin.
Sen geceleri üşüme diye ben burada
Ya sen var ya. Hep bir dalavere. Ben de yanınıza geliyordum amca. Videoya giriş yapayım dedim. Bir video girişi yaptım.
Ben de kolpa sıkıyorum ama bu odun yok.
<laughs> Ge geli geliyorum geliyorum dur bekle. Ney?
Video seni ısıtmayacak. Az yardım et.
YouTube
Allah kollarımı hissetmiyorum.
YouTube videom beni ısıtmayacak he.
<laughs>
Ee, bunları böyle koyuyorsun, ne yapacaksın bunları? Anlat biraz.
Önce şuradan kesiyorsun arkadaşım, sobana göre. Buradan buradan kesiyorsun. Sonra ortadan. Aha ortadan.
Neyle kesiyorsun?
Buradan. Emaneti göster.
Aa, sen mi keseceksin?
Bilmiyorum.
İnanıyorum başarabilirsin bunu.
Zaten ağacı ben kestim. Belki görmüşsündür sen.
Bunlar bizim ne zaman hazırlanacak odunlarımız?
Yarın. <laughs>
Seneye.
Senenin odunlarını hazırlıyoruz değil mi?
Bu senenin odunları var. Bu bir önümüzdeki senenin.
Zaten hazır.
Tabii senin de yardımlarınla inşallah düşünüyorum.
Tabii ki ben de şimdi kamerayı Görkem'e verip ben başlayacağım biraz da.
Sen.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Of of. Erkek be.
Adam mısın be?
<laughs> El salla kameraya. El salla. <laughs>
Koyma oraya. Dağcı Hüseyin. Bir dakika dur kanka. Şunlar.
Ben yaparım amca bunu.
Tamam.
Bu iş bende.
Yap bakayım.
Sıra bize düştü. Bu odunla biz ısınacağız amca.
Oo aman aman diyeyim aman.
Ha bırak onu. Bak. Odunun arkasına geçme. Oduna böyle.
Az bak sen.
Böyle. Ayağına doğru vurma. Hayır hayır daha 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 öyle. Daha öyle he.
Vay kral kral.
Tek amca.
Demin de dedim ama aynı şey sana.
Amca böyle biraz tersime geliyor benim ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gel de dal budayalım. Gel. Ha bunu mesela budayalım. Bunlar budanacak hep.
Var mı da? Ya tamam, tamam çekmeyin oğlum, çekmeyin ya. Evet arkadaşlar, bugün üçüncü gün. Deli gibi kar yağıyor. Sabah saat on bir falan kahvaltımızı yaptık. Şu anda yürüyoruz öyle. Karı göstereyim biraz. Şu şekilde. Az önce boardla kaymayı denedim. Ee, onu buraya koyacağım kesitini. Herkese merhaba. Gidiyor.
Allah Allah Allah.
Çok iyi lan. Ee, ondan sonra çok güzel kar yağıyor. Akşam beşe kadar böyle yağacakmış. Sonra yarın da gidiyor. Böyle bir hafta kar yağıyor. Eğleneceğiz, kayacağız. İki gündür bu anı bekliyoruz. Buraya da zaten bu yüzden geldik. Bak saat on bir falan, dokuz gibi yağmaya başladı. Şuraya bak. Ve hani adım mesafesini göstereceğim. Bak. Şuraya bak ne kadar giriyor. Anlayacağınız şu anda muhteşem. Arkadaşlar bugün dördüncü gün. Bir önceki Sakarya videosunda bu ormana çıkmıştım. Şimdi buranın karlı halini göreceğiz. Elimizden geldiğince güzel görüntüleri göstereceğiz. Bir yandan çıkıyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor.
Buradan geldik. Burası başka yere gidiyor. Buradan gideceğiz biz. Ne düşünüyorsun Furkan?
Çok güzel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Bu nasıl bir yürüyüş? Heh.
Rüzgar taraftan esmiş. Demek ki ne? Kuzey değil tabii ki. Orası rüzgarın esmesiyle değil. Yosun burada bak. Demek ki kuzey bu taraf. Kuzeymiş bu taraf. Ne alaka?
Rota göründü kardeşim.
Aha buz.
Dur lan dur.
Buz buz buz.
Dur dur kanka, şuraya çıksana, resmini çekeyim senin. Aslan. Şş. Kanka şuradan bir resim çeksek. Çok iyi. Bak benim tam şöyle tepede bir tane resim var.
Olur.
Çıkarsan.
Tamam.
Yarışmacımız Yaşar.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Eldivenlerine giyseydin diyeceğim de.
Bak şu olay. Dağcılıkta bak. Ayakları geçireceğim. Bak şu. Elim dondu bu arada. Niye elime öyle?
Kanka sen oraya çıkana kadar var ya akşam olur. Tamam çöm oraya. Çök Esma çök.
Çok Esma çok.
Otur oraya. Götün ıslan.
Yok oğlum, altında başka bir şey yok.
Ha tamam. Evet resim çekildik lan, ne yapıyorsun lan? <laughs> Bence değmezdi.
Elim.
<laughs> Evet arkadaşlar buradan aşağı yuvarlanma challenge. Ayda şurada da güzel bir fotoğraf ama ise resim çekilir. O yüzden Furkan şimdi. Videoyu burada kapatıyoruz arkadaşlar.
Açacağız şimdi.
Instagramlar altlara koyuldu. Oradan
Şurada bak. Bak şimdi. Bu tarafta Görkem Efeçil, bu tarafta Furkan Çil. Kulübeye sanki şu aradan bir çektik, bir turdan çıkacağız sanki.
bir tur daha kanka.
Patatesi daha görmedik.
Bir tur daha.
Oğlum güzel kar yağmış ya. Ve arkadaşlar şu gördüğünüz kar sadece belki üç saatte yağdı ya.
Arkadaşlar geldik ama ne yapıyorsun oğlum? Kar kalınlığı yani şöyle bir beş altı yedi santim.
Ee, bir drone kaldıralım lan.
Şöyle etrafı da göstereyim.
Açık alan.
Şöyle göstereyim. Hadi bay bay.
İyi günler. Bir lira var mı be abi?
Aha dur, kulübeye gelmişiz.
Nereye gelmişiz?
Kulübe.
Hani kulübe?
Arkadaşlar şurada kulübe var.
Çıkalım mı ya?
Bizim evden bu kulübe görünüyor.
Ben çok merak ediyorum şurayı ya.
Çok uzak ama. Bura av evi. Millet buraya pusarak geceleri domuz momuz avlıyorlar.
Çıkalım ya.
Buraya domuzlar da danıyor.
Çıkalım ya.
Kanka yok, çıkmayalım.
Oğlum oraya kadar gelmişken çıkalım lan.
Ben yok kanka, ben çıkmam.
A few moments later.
Arkadaşlar geldik. İçeride birinin olduğunu bilmiyoruz. Bağır.
Kanka.
Bağır. Camdan içeriği çekeyim önce.
Niye?
Selamünaleyküm. Niyetimiz çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil.
Sadece video çekmeye geldik.
Nereye geldik ya? Ay. Sis geldi bu arada. Kar yağacak.
Ben Allah'tan görevli Mehdi'yim.
Ne yapıyorsun? Var mı biri? Harbi mi? Dur, dur.
Açık mı kamera?
Dur, açık da dur.
He?
Açık dur, bekle.
Dur kardeşim geçme.
Dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Gel. Onların
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
<laughs> Güzel.
Arkadaşlar.
Biraz burada oturup dinlenebiliriz.
Arkadaşlar görebilirsiniz. Biz biraz.
Ya arkadaşlar buna ne deniyor biliyor musunuz? Beleşe konmak deniyor.
Kanka şunda su varsa çek. Ben çok soğuk.
Çok Esma çok.
Su, su çekmişlerdi belki de.
Boş ya. Şimdi zaten içeriği gördünüz. Şimdi bir de dışarıdan bakalım. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Benim ellerim çok üşüdü. Haydi.
Karlar yağmış karın üstüne.
Bu arada düşebiliriz.
Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur.
Benim içime yağmur.
Ağlama göz bebeğim biraz daha dur.
Biraz daha dur.
Yüreğime basa basa içimden yarı gidiyor.
Ona
Şarkı söyleyek. Başka ne var karla alakalı?
Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. <laughs> Arkadaşlar ayaklarım var ya buz kesti buz.
Normalde
Tahminimce şu an iki buçuk saat, üç saattir yollardayız.
orman orman
Çayır çimen gezer. <laughs>
Burası bak bak burası eğim.
Allah çarpsın var ya, parmak uçlarım yok. Yok lan yok. Anasını avradını. Yok ulan. Buradan indik.
Buradan gidiyoruz mu? Devam ediyoruz mu?
Yok ya yok, dönelim.
Dönelim mi?
Dönek zaten yolumuz uzun. Yolun sonu görünüyor. Parmağım görünmüyormuş lan.
Evet, bir de inanmak istiyorum.
Parmağım yok. Ha kamera burada. Bülü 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 bülü.
Boş, boş değil.
Bayan anasını satarım, aman her yeri tozuma katarım. Yolların tıklım olsa da ya da söyle yavrum beni kim tutar?
Who am I without you?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi lapa lapa kar yağıyor. Bugün normalde beşinci gün. Fakat bundan sonrasını farklı bir video yapmak istiyoruz. Part iki şeklinde ikinci bir video gelecek. Sebebi de videonun yeterince uzun olmuş olması. Ee, fazla uzatıp sıkmak istemediğimden dolayı part iki şeklinde bir video daha atacağım. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.